<clears throat> Aleykümselam, hoş geldiniz. <clears throat> Arkadaşlar Doruk, bu maalesef tabletten açtığım şey. iPad değil bu. Benim öbür tabletim. Aleykümselam havalı kız. Yani ben iPad'den önce yayınları bu şekilde açıyordum. Görüntü nasıl? Görsel nasıl? <clears throat> Bu arada like atmamışsınız. Hemen like'lara abone. Evet, bir el böyle atalım. Sonrasında almaya başlayacağım. Yani on nokta dört Huawei Mate tabletimiz var. Nasıl, normal esas ben bununla oynuyordum arkadaşlar. Şimdi iPad aldım ama ekran yansıtmada sorun çıkıyor. Yani normalde bu da güzel oynuyor ama ah dönemiyor.
Team match, let's go.
Gelişmişte ekleme yapamıyor muyum?
First point for the red team.
yüz elli, yüz elli. Şunu düzeltelim. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Tamam, şöyle hemen yapalım. Pat küt pat küt. Ekle pat ekle pat. Tamam, şimdi şunu da çekelim aşağı. Bir dakika. Tamam, şimdi güzel oynar diye ümit ediyorum, bakalım. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Gene her zamanki gibi bir pusucu balkonda yerini almış.
Killing spree for the red team.
Bakar mısın ya? Ezel Bey. Bence sen korkak ya da tavuk bey falan olmadın. Yanlış olmuşsun. Bak bir de burada takılıyor bak.
Killing spree for the blue team.
Pusucu bunlar. Bunlar zaten oynamayı bilmeyen korkak ne kadar adam varsa hepsi böyle pusuda bekliyor abi. Nimetten sayıyor bir de kendini. Ezel Salah orada mısın gene? Yani ne oldu? Geberdin işte. Kafaya mermi yedin Ezel Efendi. Pusucu inek. Nereden sıktı lan bu? Seni de öldüreceğim Ezel Bey. Korkak tavuk. Arkadaşlar bu şekilde tabii ki yayın güzel ama diyorum ya bu iPad değil, öbür tabletim benim. Anladınız mı? Yani şey değil. Bu iPad tabletim değil. İlk, ilk tabletim bu benim. Huawei Mate S E bu. Android'de tamam ama iPad'de olmuyor.
Killing spree for the blue team.
iPad'de yansıtma yapmıyor. Yani yapıyor da belki de ben bulamadım henüz. Dur kafadan bir vuralım şu şaşkını. Sen de vuralım gel. Bak. Ey güzel Allah'ım ya. Nerede bu? Dürbünü aç. Daima açık. Basılı tut aç. Basılı tut aç. Basılı tut aç. Tamam böyle olsun. Şu, şurada bir tane şaşkolar var, onu bir alayım. Nereye gitti o? Sen bir geber bakalım. Pusucu. Adam hep pusuyor ya.
Killing spree for the blue team.
Düzgün oynadığını görmedim. Bu Ezel midir nedir? Şunu da bir ayaklayalım. Bu tablet de güzel oynatıyor bakmayın ama tabii bir iPad'le kıyaslayamayız. Ezel Bey yine her zamanki gibi pusmuş bir yere. Bey demiş bir daha utanmaz arlanmaz. Bak bir tane daha pusucu bak. Kesin Ezel bak görüyor musun? <laughs> Allah'ım yarabbim. Yayında on yedi kişi görüyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Adam geldi sırtımızdan vurdu bizi. Ben de şimdi onun kafasından vururum, ödeşiriz, ne olacak?
Ne oldu? Öldün mü? Angut yok. Seni de bir kafadan vurayım da aklın başına gelsin. Yalnız adamlar maçı bitirdi abi.
Killing spree for the blue team.
Baksana bizi boşa kürek çekiyor. Adamlar maçı bitirdi.
Be careful. You're losing the game.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne, zıpla zıpla ölmezsin belki. Seni de öldüreceğim. Bekle, o kapıda bekle.
Killing spree for the blue team.
Team victory.
Abi on iki tane adam vurabildim ya. İşin komik tarafı on iki tane adam vurdum. Bir tane asistim var. iPad'de böyle vuramıyorum anasını <laughs> satayım. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Huawei Mate bilgisayar şey tablette böyle oynuyorum. Huawei tabletinde oynuyor. Bak on iki kill bir asist var. <laughs> iPad'de on iki tane asist oluyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bekleyin bir dakika şimdi. Biraz adam toplayalım yayına, şey oyuna. Gelin bakalım hadi. Toplamaya devam. Evet, herkese istek attık. Buyurun gelin. Santorini haritalarınızı yükleyin. Sa- Santorini'leri Santorini haritalarınızı yükleyin. Evet, Santorini haritaları yüklensin. Lan niye çıkıyorsunuz? Neyse başladık ya. Evet, yayında yirmi sekiz kişi var. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Birazdan grup kodu atmaya başlayacağım. Hazırlanın. Bu elden sonra istiyorsanız grup kodu atabilirim Livik için. Livik oynayalım diyenler chat'e bir yazsınlar arkadaşlar. Livik oynarsak ben gelirim diyenler chat'e bir yazsınlar.
Team match. Let's go.
The blue team has scored for the first time.
Tamam tamam. Ya tamam oldu.
Team is unstoppable. The red team is unstoppable.
Tamam galiba. Ben de.
Nasıl ölmedi la bu?
Hadi. Grup kodunu yeniden oluşturuyorum arkadaşlar. Yeni grup kodunu söylüyorum. Yeni grup kodu kırk iki kırk dört yetmiş sıfır yedi. LİVİK'e döndürüyorum oyunu.
Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz tekrardan. Grup koduyla oynamaya devam ediyoruz.
Bir algılıyor bir algılamıyor abi, delirtecek bu beni ya. Şu parmaklıkları çıkartayım ben. Heh, parmaklığa ihtiyacım yok bu tablette. Bu tabletin mate ekranı arkadaşlar.
Niye atladın?
Mateden alacağım. Lan bana bırak silah, bırak ya. Üf.
Watch out!
Hay tüküreceğim.
I got supplies. Marked a location. I got supplies.
Oğlum açsana şu kapıyı. Yan yan gidiyor yengeç gibi ya. Bu iş böyle olmayacak abi, şu hassasiyet nedir?
Oyun nasıl tutmuş yani.
Hadi başlıyoruz.
Help!
Bana
Evet. Nerede ki adam?
Thank you.
Nasıl bir ping ya? Açılmıyor kapı. Ya böyle yayın bence de daha güzel ama yansıtma yapmam lazım. Bu şekilde olmuyor işte. Android'de açam açabiliyorum da iPad'de açamıyorum. Sıkıntı o.
O nasıl bir bot ya?
Bot falan değil ya bunlar.
Help!
Oha, bunlar bot değil lan.
Nere?
Yukarıdan sıkıyor biri. Şu taraftan sıkıyor bak.
Marked a vehicle.
Dur bekle, oraya doğru geliyorum bekle. Ya da tamam sen gel sen. Tamam gel. Boş ver ya da gel. Tamam gel. Arabayı patlatmaya çalışıyor. Hemen şerefsiz ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Kaldırabiliyorsan kaldır, kaldıramıyorsan kafana göre takıl.
Ya bu kaşındı.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Nerede adam?
Araba araba araba. Araba geldi.
Nerede araba ya?
Bilmiyorum, gitmiş de olabilir.
Gördüm onu.
Help!
Abi gitme.
Watch out!
Tepede tepede. Evet, on iki like altı kişi izliyor, doğru.
Thank you.
İyi bir gözlem.
Abi sağımız da gelir.
Ben o tepeye dalacağım şimdi. Kit basayım da bir tane. Şu taraftan bomba. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bomba attı, buraya gel, buraya.
Help! Marked a location. Help! Thank you.
Ne oluyor lan?
Hava kararıyor. Ölmüş ki, yukarıdaki salak ölmüş ki.
Zombi moduna mı girdi? Ne oldu? Öldü öldü. Bana kit lazım acil.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi gel kit atayım gel.
Bir şey söyleyeceğim, beni dinle. Bu, şek- bu şekilde de tamam, görsel güzel
Ah.
Marked a location.
ama
Abi al kit attım.
tamam beni dinle beni.
Bu şekilde görsel güzel ama.
Şekilde de tamam görsel güzel ama.
Yayını yeniden başlatacağım, bir şey yapmam lazım. Tamam, bir ayar yapmam lazım.
Tamam, beni dinle be.
Sen maçı bitir.
Tamam duyuyorum. Tamam dinliyorum.
Bu şekilde görsel.
Watch out!